Merhaba sevgili yengeçler. Evet, Nisan ayına geldik sevgili yengeçler. Hadi bakalım. Bu Nisan ayında yengeçlere ne gibi etkiler varmış? Nisan ayı hangi hediyelerle geliyormuş? Efendim, yengeç burcuna hediyeleri nelermiş? En sahicisinden, en güzelinden yengeç burcuna neler vaat ediyor? Bu enerjilerin ne olduğunu kağıtlarımıza soruyoruz. Sevgili kağıtlarımız, Yengeç burcu için Nisan ayında en sahicisinden, en sağlıklı, en gerçek bilgileri almaya niyet ediyoruz. Haydi bismillah. Yengeçler, büyük bir değişim yaşıyorsunuz. Öyle böyle değil yani. Yengeç burcu tepeden tırnağa bir değişim yaşıyor. Güzel diyelim ve başlayalım diğer konulara. Yengeç burcuna Nisan'da ne gibi hediyeler varmış bir görelim. İyi bir değişim olacakmış. Bakın. Ne gibi sıkıntılarınız var ise, ne gibi dertleriniz, tasalarınız var ise bunlardan kurtuluyorsunuz. Büyük bir yapılanma, güzel bir gelişme, ondan sonra düğün, dernek falan olabilir. Bir çatının çatılması, bir ev mi oluşturacaksınız? Bir topluluk mu? Bir düğün dernek mi? Bir birliktelik mi? Güzel bir oluşum oluyor. Harika. En güzelinden, yani şu değişim kartın üzerine bu müthiş güzel oldu. Eski arkadaşlar çıkabilir. Çünkü retro var ya, efendime söyleyeyim, bu Merkür retrosuyla diğer eski hatıralar, eski arkadaşlar, arkadaşlıklar canlanabilir. O topluluklardan birine katılabilirsiniz ya da eski arkadaşlarınızdan biriyle beraber bir şeyler yaşayabilirsiniz. Fakat bir ikilem yaşıyorsunuz. Bu ikilem nedir? Bir kararsızlık kağıdıdır da aynı zamanda iki tane seçenek arasında duruyorsunuz. A ve B şıkkı olabilir.
Bu arada çok sabırsız, çok tutkulu, ondan sonra çok girişken bir kişi hayatınıza giriş yapabilir sevgili yengeçler. Bu nedir? Bu bir koç olabilir, aslan olabilir, yay da olabilir. Bir tutkuyla bir işe başlangıç da olabilir. Yaysa eğer bu sizin iş hayatınızla ilgili bir erkek de olabilir. İşlerinizde bir hız kazanma, girişimlerinizde bir hız kazanma olabilir. Fakat sizin bazı blokajlarınız var, korkularınız var. Bazı şeylerden ürküyorsunuz ve gardınızı almış gibisiniz. Bazı duvarlarınız var. Bakın böyle duvarlar örmüşsünüz. Kafanız gözünüz sarılı. Bakın bunlar yaralandığınızı gösteriyor. Ama bu koç olabilir ve Şiron bu yaraları saran, sarmalayan bir etki de olabilir. Sizi motive edecek olan birisi olabilir. Size hadi ayağa kalk falan diyor olabilir. Çünkü çok ağır etkilerden de çıkıyorsunuz ya, hani o kötü dönem bitti ama yani bitti o dönem artık. Bakın o kadar güzel bir devre başlıyor ki ve bu oluşum çok güzel bir yerlere gidecek. Fakat siz kararsız kalıp da bunu sabote edebilirsiniz. Şu kararsızlığınızla harekete geçememek. Gideyim mi kalayım mı? Ne yapayım ben? Gitsem A yerine mi gideyim, B yerine mi gideyim, şunu mu yapayım, bunu mu yapayım, A planı mı, B planı mı falan derken bu sizi ateşleyecek bir insan, bir iş hayatınızda ya da kariyer evinizdeki koç şeysi de olabilir. Hadi bitir artık şu eskileri, bu yaraları, bu şeyleri bırak artık bunları. Ondan sonra şu şeyden bir çık diyecek birisi de olabilir hayatınızda. Bu bir eski arkadaş da olabilir. Tarihin tozlu sayfalarından birileri çıkmış olabilir bu retro döneminde. Ama zamanlama işte biraz sakat görünüyor. Fakat siz sağduyunuzla o retronun da üstüne çıkabilirsiniz. O retronun da şeyini nasıl diyeyim? Retronun o handikapını diyeyim. Ondan sonra çünkü pek o süreçte başlanılamaz ya. Belki durmanız, biraz kendinizi tedavi etmeniz ya da ondan sonra başlamak gibi bir isteğiniz olabilir ama bu hani iki seçenek var demiştim ya.
Bu iki seçenekten birisi ateş grubundan birisi olabilir. Diğeri ise toprak grubundan birisi olabilir. Kimdir bunlar? Boğa olabilir. Başak ve Oğlak da olabilir. Ya da o türden sağlam, sağlam bir erkek olabilir. Yani bu şeyin şu ateşli, ne derler ona, tutkulu kişinin yerine daha iki arada bir derede kalmak belki de bunu anlatıyor. Yani iki erkek arasında ya da iki kadın arasında, cinsiyete bakmayın burada. Kadın da var, erkek de var beni izleyenler. Siz kendi konumunuza göre düşünün. Ondan sonra iki kişinin arasında kalabilme gibi bir durumunuz var. Birisi başka bir şey söylüyor. Hadi tamam olsun artık yeter. Bu havadan çık, şu yaraların, hani Şiron dedik ya şuna, Koç burcu falan. Yaraları bir an evvel artık, yani kolay değil tabii. Yaşadıklarınızı herkes kendi yaşadığını kendisi bilir. O yüzden siz bir durağanlaşıp böyle bir sağlam birisine düşünüyor olabilirsiniz. Kafanızın bir kenarında o olabilir. Fakat o bunlarla hiç uğraşmayacak. Yani Oğlak burada kağıtta ters, yani bu tarafa bakıyor. Sizin sıkıntılarınızla uğraşacak bir tip gibi durmuyor ama sağlam bir adam. Duygudan falan yoksun gibi görünüyor. Mantık olarak düşünüyor. Ondan sonra diyor ki kardeşim yani bak bu şeyi uzatma daha fazla diyor olabilir. En son kararı yine siz vereceksiniz. Öyle görünüyor. Ne yapıp ne yapmayacağınızı siz kendiniz karar vereceksiniz. Ama şu şey kaldı yani, bu şuna bir kağıt açalım bakalım. Bu kararsızlıktan nasıl kurtulacak? Yalnızlık sizin canınıza tak etmiş vaziyette. Yani bazı şeylerde yardım alamamak, iletişim kuramamak, ulaşamamak. Yani siz kimle konuşabilirim şeyinde de olabilirsiniz. Yani ben kime derdimi anlatsam ki yani? Kim benim ihtiyaçlarımı karşılar ki? Kim beni anlar ki? Duygusuz falan da diyerek şuna mesela arka dönebilirsiniz bu Toprak grubundan birilerine. O yüzden bundan, çünkü o pek ilgili gibi gelmedi. Kağıtların duruşundan da onu anlıyorum. Yani bu adam da siz bazı ya da kadında duygu bir şey arıyorsanız ve onun fukaralığını yaşıyorsanız, duygusuzca davranıyor ise şayet, yengeçlerin böyle bir durumu var. Ondan sonra sizin duygu dünyanıza erişemiyor. Ya da siz onunla böyle bir diyalog kuramıyorsanız eğer, o yüzden bir bocalama yaşıyor olabilirsiniz diyor. Nisan ayında böyle bir bocalamalarınız var. Şundan ve şundan ötürü bocalıyorsunuz. Retro da bunu tetikliyor zaten. Yani içinizdeki o hisse, o duyguya siz zaten çok da empatsınız, çok da sezgiselsiniz. Akrep kadar olmasa da sezgileriniz bayağı bayağı güçlüdür sizin. Bu ara eski değerlere falan bakıp da zaman değişti tabii. Yani işte o ölüm kartı, o değişim, dönüşüm falan. Artık diyor ki eski şeylerden çık, öyle bir romantizm yok. Öyle bir aşk meşk bilmem ne yok. O zaman diyor sen duygusuz da olsa bu sağlam yani. Ama ve lakin duygu, tutku, şey de istiyorsan, aşk meşk bilmem ne, işte anladınız siz onu. Efendime söyleyeyim, libido şu bu. Ha, onlara doğru yöneliyorsanız siz bilirsiniz. Yani kararı verecek o iç sesinizi dinleyin lütfen, tamam mı? İç sesinizi dinleyin, ona göre kararınızı verin efendim. Nisan ayında böyle bir, zaten kararsız kalmakta da fayda mı var? Bu retro bir geçsin bakalım. Ama siz eninde sonunda çok sağlam bir şeyi oluşturacaksınız. Bakın, iç sesinizi dinlerseniz, sezgilerinizi, o içiniz bağırıyor zaten size aslında. Bağırıyor. Ama siz orayı tıkarsanız işte böyle bir de ikilemde kalırsınız. Net bir şekilde size sezgileriniz, kalbiniz birini işaret edecektir. Ona iyi dikkat edin, tamam mı? Nisan'da önemli bir karar vereceksiniz siz gibi görünüyor. Veremezseniz iş biraz daha uzuyor, biraz daha beklemede kalıyorsunuz falan filan. <laughs> Nisan böyle bir şey aymış demek ki. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun, sağlık, afiyetle olsun, ağız tadıyla olsun. Tamam.